Gel seni bir öpeyim karıcığım. Neden korkuyorsun öyle?
Ya döveceksen?
Bundan sonra senin kılına dahi dokunmayacağım. Efkâr-ı umumiyeyi kazanmamız lazım. Hayvanları Koruma Derneği'ni kızdırma dedi avukat. Kadınlar Derneği'ni diyecektim.
Sözlerinden bir şey anlamıyorum.
Senin anlayacağın, ben fazileti temsil ediyorum.
Fazileti mi?
Evet, sen faziletin, adaletin bayrağısın dedi avukat.
Hangi avukat?
Gel otur karıcığım, bak anlatayım sana. Biz çok büyük bir işe girdik. Eşekçi Messan'ı dava ettim. Çok büyük bir dava olacak. Sonunda elimize 10 dinar tazminat geçecek. Bunun 4'ü avukatın, 6'sı bizim. Bu sermaye ile kendimize muhteşem bir berber dükkanı açarız. Bir de permanent makinesi getiririz. Zengin olacağız karıcığım, zengin.
Nasıl gölge?
Eşeğin gölgesi. Ben eşeğin gölgesinde oturmak istedim. O oturamazsın dedi. Şimdi aptal ya da adalet çarkı bunu halletmek için uğraşıyor.
Bir şey anladımsa Arap olayım.
Senin anlayacağın şey değil Boncuk. Sen hiç fütur getirme. Ama zafer sonunda bizim olacak.
Ya bir de kaybedersek?
Kaybetmek mi? Kaybetmek de ne demek? Patron Abidala benim arkamda. Berberler loncası benim arkamda. Mümessil olduğumuz tüm ecza firmaları benim arkamda. Ayrıca Pilavi Şeyhi Aykın Hoca da bizim arkamızda. Arkası bu kadar kuvvetli olan hiç sırt yere gelir mi Boncuk?
Ya onlar seni bir yerde bırakıverirlerse?
Hah, düşündüğü şeye bak. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Bu bir milliyet, bu bir medeniyet, bu bir mukaddesat davası. Doğru mu Boncuk? Sen anlamadığın şeylerle, elin hamuruyla her işe karışma. Hazırla şu yatağı yorganı.
O da niye?
Rehine verip para bulacağız. Mevsim yaz, damda da yatarız.
Yatağımızı mı satacağız yani?